I am in love with you, Layla. I'm coming up any day now. So bust the window and come with me, Layla. Get all your stuff and we'll break out.
Arkadaşlar ördeğimizi açıyoruz. Anne ver anne ördeğimi.
Evet, şimdi ördeği çıkardık oradan. Altından böyle dört tane mi, üç tane mi yumurta çıktı?
Dur.
Aa, ne kadar güzeller. Minik minik.
Arkadaşlar burada bir tane çıkıntı var. Oradan açıyorsunuz. Aslında bu açık.
Evet, yumurta çatlamış gibi. Sarı ördek, beyaz ördek.
Altın ördek.
Nasıl altın ördek? Bakayım.
Açalım mı?
Aa, o yumurta mı Lena?
Evet.
Bakabilir miyim? <laughs> Arkadaşlar bunun içinde bildiğiniz yumurta var. Yumurta sarısı ve beyazı. Açarız birazdan.
Altın ördek bunda mı?
Aç bakalım.
He?
O ne?
Sticker mı? Evet.
Hani üçüncü ördek? İki ördek çıktı. Demek ki iki ördekmiş. Evet. Bizim annemiz iki ördek doğuruyor arkadaşlar. Evet. Şimdi e, tornavidayla açacağız. Bakalım kaç pil koyacağız. Lena ördeğine bakabilir miyim?
Annesini arkasına mı takıyoruz? Nasıl takıyoruz bunları?
Annesi çalıştığı zaman giderken herhalde mıknatıslı bir şey var onları da çekiyor. Bence öyle. Anneannene götür açsın bakalım Lena. Ay şunlara bakın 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 bakın.
Merhaba.
Ne kadar güzel. Ona da bakabilir miyim Lena? Bakabilir miyim?
Bak sarı.
Başka bir şey var mı peki yumurtanın içinde?
Yok.
Ay yumurtanın içinde diyorum. Şunun içinde.
Yok yok. Ama çünkü hepsinden yavru çıksaydı da. Aa.
Oo, ördeğimiz kendi kendine doğdu. Yumurta çatladı.
<laughs>
Evet, alalım.
Bunların ama bence hepsinden çıksaydı daha iyiydi değil mi?
Bütün yumurtalardan ördek mi çıksaydı?
Hı.
Bence de ya. Bundan sadece yumurta çıktı. Ne oluyor acaba?
Ben yiyeceğim.
Öbüründen ne?
Aa.
Öbüründen ne çıktı Lena? Onu gösterir misin?
Sticker.
Bakabilir miyiz?
Al.
Hayır bu piller büyük.
Bir şey olmaz.
Aa, piller büyükmüş. O pilleri takamayacağız galiba. İnce pil mi?
Kalem pil lazım.
Üç tane bir de.
Evet.
O zaman biz e, onları alırız. İnce piller öyle takarız.
Hadi ben gittim.
Bye bye.
Yumurta sen de hiç durmuyorsun bak. Yerinde dur diyorum.
Arkadaşlar bu ördek tabii ki pilli yürüyor, ses çıkarıyor falan. Üç tane böyle normal ince piller var ya onlardan gerekiyormuş. Bizde de kalın pil var. İnce pil alalım Lena takalım. Şimdilik böyle yavrularının üstünde kalsın. Çok tatlı.
Evi de burada.
Bu da evi. Evet bunu odanda güzel bir yere koyalım Lena.
Ay.
Değil mi?
Ben bunu böyle bir şeyler yapayım.
Burada da yumurtası var. Bununla ne yapacağımızı bilmiyorum.
Bu, bu galiba çöpe atılacak.
O bence de çöp. Kullanım kılavuzunu atmayalım. Bir de o pembe çatılı evi. Tamam mı?
Evet bu çok gerekli.
Tabii o güzel. Orada yaşayacak yavrularıyla. Değil mi?
Hı hı. Anne bak. Bir tane yumurta saatte çıkmış iki tane. Yok yavru orada.
Evet arkadaşlar şimdilik bizim kutu açılımımız bu kadar. Ee, ördek oyuncağımızı sizlere biraz tanıttık. Sesini duyurmak da isterdik ama pilimiz uymadı. Değil mi Lena? Evet. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar görüşmek
Baksana Lenacığım.
üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Öptük sizi.
Hemen de size.